Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 16.000 kupa olacağım abimle birlikte.
Time to turn and burn. Gotta secure the bag.
Arkadaşlar, bu videoyu 3 tur çekmeye çalışıyoruz. Bir internet kötüydü. Bir babamın haberi yoktu, odaya girdi, türkü söylemeye başladı. İnşallah bu defa çekeceğiz, hayırlısı. Hayır. Abimin intikamını alacağım. Ama az sonra. Ultisi de oluyor çemberin içindeyken. Abi, ultin var mı? Abim pek konuşmak istemiyor. Utanıyor videoda.
The Gold Arm Gang says hi.
Abi, bir taraftan git.
Show some respect.
Girdi.
You got me.
Olsun, eksi yemedik en azından. Devam keks. Abi, sen Crow alsana. Arkadaşlar, şimdi Tik ne alaka diyebilirsiniz ama yani Tik kraldır yani. Hasarı çok iyi. Favori ikinci karakterim. Birincisi Colt. Ulti istediğim yere. Helal. Arkadaşlar, oynarken pek konuşmuyorum. Çok tedirginim yani. Helal be. Abim de arkadaşlar oyuna bayağıdır girmiyordu. Bir 3 ay falan girmedi. Şimdi tekrar devam keks.
Kaç. Abi at, ultim var mı? Vardı. Herif tek attı ya. Ama bir şey olmaz, ikinci olduk. 5 ikincilik. Kimin kupası gözükecek. Bu maç birinci olursak mük mük. Ve size ikili hesaplaşmada çok rahat kazanmanın bir yolunu göstereceğiz az sonra. Video sonunda da vs atacağız abi.
Birdie, birdie, birdie.
Şu tikin kupası gözüksün arkadaşlar. Ondan sonra devam edeceğiz. Bir sonraki videoda da 16 kupa olacak. Benim niye nişan alıp attığım bombalar tutmuyor da o attıklarım? Adamlarda da tam tersi oluyor. Orada biri mi var? Abim geliyor. Ben şuraya şöyle manyak. Abi ultisi var onun. Abi.
Max'in canı az. Onu da almamız lazım. Tara'nınki daha az. Abi sen Max'e atla. Aa dur, bir fikrim var. Aga be. Olsun, kötü değil. Düşmedik en azından. Son iki maç. Ağla. Ya kafa istediğim gibi niye gidiyor? Hep o güdük güdük yerlere gidiyor. Abi sen şöyle gitsene. Ben arkadan destekleyeceğim seni. Arkadan geliyorum. Dal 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 dal. Bunu alırsak çok güzel olur ama alamayız. Abi 800 oldu. 26. Hadi vur. Helal. Al al, beni boş ver, beni boş ver. Helal be. Az önce ben 500, o 0. Şimdi tam tersi oldu. Abi orada. Abi şunları kolayca bir ezek biz. Güzeldi. Abi son maç, bundan sonra vs atıyoruz. Hazır ver.
Abi Primo'ya sık. O gelemez. Ultin var. Ultim var. Ya kaçmak için kullansaydın. Ya şimdi bir maç daha atmak zorundayız. Tick'in gözükmesi lazım abi. Bu kez vuracak yerim. İçime evet. İçime Spike'ı mahvettim. Spike'ın yeni atış aldı. Vurma bana, vurma, vurma. Kafa at. Adamlara kafa at. Ne oldu? Şeftali kafalı. Abi. Sen nereye gittin? Oha. Adamı abi kaç. Arkadaşını öldür, kalkanı bitti mi? O yük için değmezdi. Evet arkadaşlar. Yine 0 kupa aldık. Bu maç iyi geçecek umarım. Biz de yani pek pro değiliz. Hayra gibi değiliz biz. Biz normal oyuncularız. Biz kim 35 kupa. Ama ileride yapacağım. Hepsi sırayla. Ben de abime doğru bir şey. Abi sen şu Leon'a bir şeyler yap ya. O çok kaşınıyor.
Öldürdüm. Orada iyi demek istedim. Baba. Abi canım az, beni koru, beni koru. Leon'u alabilir misin? Abi hiç istediğim şey olmuyor ya. Kaç dakika oldu video ya? Abi sen Primo falan al. Max bir karakter al. Ağır siklet. Bir de daha vs atacağız. Beceriksizliğimiz yüzünden. Abim iyi oynuyor. Sorun bende aslında. Abi help me. Kaç kaç. Abi dalma dalma. Ölüyoruz sonra kalıyoruz öyle patates gibi. Atlama abi. Ultiyi sakla, kaçmak için kullanıyoruz. Orada Bibi var. Bibi'nin canını azaltayım ya da sen onu atla. Üstten biri var bu. Abi bak Daryl geliyor. Bu herif herhalde internet kötü. Bizim de az önce kötüydü. Video sonunda göster olsun bir Piper vs atacağım. Abi sen gitme ona. O ölecek zaten zehirden. Abi canın az. Ben seni korumaya çalışacağım. Ya bunlar bizden düşük güçlü. Bunlardan mı korkacağız ya? Korkmalıymışız. Aksesuarın var mı? Tamam. Ben geldim de vuralım.
Heh, sonunda. Tamam. Tick'in kupası gözüküyor. 1900 kupada oldum. Kutuları biriktireyim mi yoksa şimdi mi açayım? Kutuları da birkaç videoya kalsın. Şimdi Mor Janet Piper. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. VS'den sonra video kapanacak maalesef. Seçtim aksesuarlarını. Evet. Tek maç.
This ain't my first rodeo. Mind your manners. Stick a fork in me. I'm done. I'm sugar and spice.
Abim iyi oynuyor. Abi boş yere bastım ya. Onu tutturamadım.
Bless your heart. Kiss my grits.
Oo.
Oh, my stars.
Nasıl ya?
This ain't my first rodeo.
Aksesuarın var mı senin?
You're welcome.
Yanımda olsun, geleceğim sana, bekle.
Oh, my stars.
Oo.
Come get it. Oh, my stars.
Evet. Maalesef kaybettim büyük ihtimalle. Hala bir umut var ama bir de saklanmış
My.
diye düşünüyorum abi.
Stick a fork in me.
Bu videoluk bu kadardı. Bir dahaki videoda ne çekmemi istediğinizi yorumlara yazabilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.